Evet, yeni bir yarışmacımız Tarihi Bakırçılar Çarşısı'nın önünde yine bir konuğumuz var. İsminiz Şefik Bey.
Şefik Sevim.
Memnun olduk. Hoş geldiniz Konuşan Çark programına. otuz Ağustos Zafer Bayramı'na özel bir program. Normalde bizim dört zarfımız vardı. Bu sefer iki zarf. Kırmızı ve beyaz. Türk bayrağının renkleriyle geldik. Hangi zarfı istiyoruz?
Beyaz olsun.
Beyaz olsun dedi. Bugün beyazı seçen ikinci yarışmacımız. Umarım size de şans getirir. Üç tane sorumuz var. Üç doğru cevapta çark sizin için dönecek. Hazır mıyız?
Hazırız.
Atatürk hangi yıl Cumhurbaşkanı seçildi? bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi beş.
bin dokuz yüz yirmi üç.
bin dokuz yüz yirmi üç doğru cevap. Tebrik ediyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Mikrofonu biraz yakın tutalım.
Tamamdır.
Millet mektepleri hangi devrimle bağlantılıdır? Harf devrimi, takvim değişim devrimi, kıyafet inkılabı.
Ee, ilk şık neydi?
Harf devrimi.
Harf devrimi.
Doğru cevap. Son sorumuz, bilirsen çark senin için dönecek. Atatürk'ün en yakın silah arkadaşlarından biri kimdir? İsmet İnönü, Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal.
İsmet İnönü.
Dediniz ve çark sizin için dönüyor. Buyurun. Formbek termal tesisleri dik kaldırımda çift kişilik hamam kullanım kazandınız.
Tamam.
Buradan Formbek ailesine, Faruk Bey'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizlere de şifa olsun şimdiden.
Sağ olun. Teşekkürler.